Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Sezgin Polat. Bu videomuzda 11. sınıf matematiğin ilacı 1. fasikülümüzün 87 ve 88. sayfalarındaki analitik geometri, doğrunun analitiği test 1'i çözeceğiz. Birinci sorumuzda verilen doğruların çakışık olduğu söylenmiş ve ABC toplamının alabileceği en küçük değer sorulmuş. Arkadaşlar, doğruların çakışık olabilmesi için bunların x'lerinin katsayılar oranının y'lerinin katsayılar oranına ve bunların da sabitlerin oranına eşit olması gerekiyor. Yani burada a bölü 18 eşittir b bölü 30, bu da eşittir c bölü 42 olmalı. ABC toplamının en küçük değeri istendiği için 18, 30 ve 42'nin olabildiği kadar en sade hallerini düşünmemiz gerekecek. Burada 18'i, 30'u ve 42'yi 6 ile sadeleştirebiliyoruz. 6'ya bölersek 3, burası 5 ve burası da 7 olacak. En sade halleri bunlar. Öyleyse A'nın yerine eğer paydasındaki 3 değerini verirsem, ki en az bunu verebiliyorum pozitif tam sayı olarak, B'ye 5 vermek zorundayım. Çünkü 3 bölü 3 1 yapar. Diğerinin 1 olması için 5 bölü 5 olması lazım. O zaman C'nin paydası 7 ise C'ye de en az 7 verebiliriz. Bizden istenen bu A, B, C değerlerinin toplamı 3, 5 ve 7 toplamında doğru cevap 15 olmalıdır. İkinci soruda verilen doğrulardan hangilerinin ortak noktası yoktur? Arkadaşlar, doğruların ortak noktasının olmaması için bu doğruların birbirine paralel olmaları gerekiyor. Paralel olmaları da x'lerinin katsayılar oranının y'ler oranıyla eşit olması ama bunun da sabitler oranından farklı olması gerekir. Şimdi D1 doğrusuna bakarsak x'in katsayısı 1, y'nin katsayısı 1 ve sabit terimi eksi 6. Bunlar x'ler, y'ler ve sabitler D1 değeri için bu şekilde. D2'ye baktığımızda 2, eksi 1 ve 4 görüyoruz aynı katsayıları. X'in ve y'nin ve sabit terimin değerleri bunlar. D3'e baktığımızda x'in katsayısı 2, y'ninki 1 ve sabit terim 1. Son olarak D4'e baktığımızda da aynı sırayla 3, 3, eksi 17 görüyoruz. Şimdi bu oranların nereden sağlanmadığına bakmamız lazım. Şu birinciye baktığımızda, birinci ve dördüncüyü oranladığımızda x'ler oranı 1 bölü 3 yapar. Bunun y'ler oranına eşit olması lazım ki 1 ile 3 oranı burada da aynı. Aynı zamanda bunun da sabitler oranından farklı olması lazım. 3 1'in 3 katı iken eksi 17 eksi 6'nın 3 katı olmadığından D1 doğrusuyla D2 doğrusunun D1 ile D4 doğrularının birbirine paralel olduğunu söyleyebiliriz. Yani bu bahsettiğimiz başlangıçtaki koşul D1 ve D4 için sağlanmalı. Bunlar paralel olduğuna göre de ortak noktası yoktur. Bu yüzden cevabımız C şıkkı olacak.
Üçüncü soruda dikdörtgenin karşılıklı kenarları üzerinde A, B, C, D noktaları verilmiş ve K değeri sorulmuş. Arkadaşlar dikdörtgenin karşılıklı kenarları birbirine paraleldir. Dolayısıyla A ve B noktalarından elde edeceğimiz eğimin C ve D noktalarından elde edeceğimiz eğime eşit olması gerekir. Burada bir eğim eşitlemesi yapacağız. İki noktadan yararlanarak eğimi bulurken y'ler farkını x'ler farkına bölüyorduk. Bakın burada AB doğrusu için y'ler farkı 9 eksi 6 bölü x'ler farkı 4 eksi 1. C ve D için y'ler farkı 4 eksi k bölü x'ler farkı 6 eksi 5. Toparlayalım. 3 bölü 3'ten şurası 1 yapacak. Eşittir 4 eksi k bölü 6 eksi 5 1 olacak. Burada içler dışlar çarpımı yaparsak 4 eksi k eşittir 1. Buradan da k değeri 3 olarak bulunur. Doğru cevap E şıkkı. Dördüncü soruda verilen AB noktalarından geçen doğruya paralel olacak ve C noktasından geçecek şekildeki doğrunun denklemi istenmiş. Bakın bizden işte şuradan geçecek olan ve AB doğrusuna paralel olan doğrunun denklemi istenmiş. Bir kere birbirine paralel olan doğruların eğimleri birbirine eşittir. Arkadaşlar bu A ve B noktalarından geçen doğrunun eğimini bulalım. Bakın dikey uzunluk eğimde burada 3 birim, yatay uzunluğumuz da 4 birim. O zaman bu doğrunun eğimi dikey bölü yataydan 3 bölü 4 olacak. Tabii ki sağ yatık olduğu için eğimi de pozitiftir. O zaman bizim şu bulmaya çalıştığımız doğrunun eğiminin de yine 3 bölü 4 olması gerekiyor. Doğru denklemlerini genel olarak y eşittir mx artı n kalıbında yazdığımızda bu x'in katsayısındaki m doğrunun eğimi oluyordu. Bizim istediğimiz eğim zaten 3 bölü 4 olduğuna göre y eşittir 3 bölü 4 çarpı x artı n formatında olmalı. Bu n değeri de doğrunun y eksenini kestiği noktaydı. Bakın burada y eksenini kestiği nokta direkt olarak 6 ordinatlı nokta. O zaman n değerinin 6 olduğunu hemen söyleyebiliriz. Eğer bunu görmekte zorlanırsanız doğru 0'a 6'dan geçtiği için x'in yerine 0, y'nin yerine 6 yazarak da bu eşitliği sağlatabiliriz. Biz öyle yapalım. Y yerine 6, x gördüğümüz yere 0 yazdığımızda bu zaten 0 olacağı için n değerinin buradan 6 olduğunu hemen söyleyebiliriz. Şimdi getirelim bunu doğru denkleminde yazalım ve şıklardaki versiyona benzetelim. Y eşittir 3 bölü 4 x artı 6. Arkadaşlar paydadan kurtulalım. Paydada 4 var bakın x'in paydasında. Bundan kurtulmak için eşitliğin her tarafını 4 ile genişletelim. 4y eşittir 3x artı 24. Eşitliğin bir tarafı 0 ve genelde x'lerin katsayıları da artı olduğundan şu 4y'yi sağ tarafa atarsam 3x eksi 4y artı 24 eşittir 0 olur aradığımız cevap. Bu da A şıkkında var.
Beşinci soruda verilen doğruların kesim noktası K olarak verilmiş. Bizden K noktasının orijine uzaklığı istenmiş. Arkadaşlar iki doğrunun kesişim noktasını bulmak için bu doğruların ortak çözümünü yapmamız gerekir. Bu doğru denklemlerini alt alta gelecek şekilde yazalım ve yok etme ya da yerine koyma metoduyla x, y değerlerini bulalım. Ben yok etme metodunu kullanarak çözeceğim. Artı y eksi y birbirlerini sadeleştirecek. 2x eksi 8 eşittir 0. Buradan x eşittir 4 olduğunu görüyoruz. Şimdi x yerine 4 bulduysak bunu getirip doğru denklemlerinden herhangi birinde yerine yazarak ortak noktanın, bu k noktasının y'sini bulabilirim. Şu kırmızı çerçeve içine aldığım denklemde x gördüğüm yere 4 yazıyorum. 4 artı y eksi 1 eşittir 0. Buradan y eşittir eksi 3 olur. Şimdi yerine koyarsak k noktası 4'e eksi 3 oldu. Bunun orijine uzaklığı istenmiş. Orijin 0,0 noktasıydı. İki nokta arası uzaklık formülünde x'ler farkının karesi 4 eksi 0'ın karesi artı y'ler farkının karesi eksi 3 eksi 0 karesi. Bu toplamın, bu kareler toplamının karekökü bize o iki nokta arasındaki uzaklığı vermiş olacak. Şimdi 4 eksi 0 4, bunun karesi 16. Burası eksi 3 karesi 9. Toplarsak 25 ve bunun karekökünü alırsak da doğru cevap 5 olur. Altıncı soruda dik koordinat düzleminde verilen doğruların birbirine dik olduğu söylenmiş, A değeri sorulmuş. Arkadaşlar eğer D1 doğrusu D2 doğrusuna dikse o zaman bu iki doğrunun eğimlerinin çarpımının eksi 1 olduğunu söyleyebiliriz. Eşitliğin bir tarafı 0 iken eğimi x'in katsayısı bölü y'nin katsayısının eksilisi olarak yazıyorduk. Birinci doğrumuzun eğimi bu durumda x'in katsayısı a, y'nin katsayısı eksi 1. Bunun da bir tane eksilisini alıyoruz ve doğrunun eğimini buradan buluyoruz birinci doğru için. İkinci doğruya gelecek olursak yine eksi x'in katsayısı a eksi 2, y'nin katsayısı eksi 1. Bu ikisinin çarpımı eşittir eksi 1 olacak. Şimdi düzenleyelim. Şu eksiyle bu eksi çarpıldığında artı, yine bu eksiyle bu eksi çarpılırsa ya da bölünürse yine artı olacak. O zaman a bölü 1'den a çarpı a eksi 2 eşittir eksi 1. Açalım bu a'yı içeri dağıtalım. A kare eksi 2a eksi 1'i de sola atarsak artı 1 eşittir 0'dan. Bu gördüğümüz şey a eksi 1'in kare açılımıdır. Bunun 0 olması için de a değerinin 1'e eşit olması gerekir. Doğru cevabımız D şıkkı olacak. 7. soruda 3'e 5 noktasından geçen ve x eksi y artı 8 eşittir 0 doğrusuna dik olan doğrunun x eksenini kestiği noktanın apsisini arıyoruz. Arkadaşlar bir kere şu doğruya dik olan bir doğru arıyorsak bununla eğimler çarpımının eksi 1 olduğu bir doğru arıyoruzdur. Şimdi şu doğrunun eğimini bulalım. Eğim eşittir. Eşitliğin bir tarafı 0 olduğu için x'in katsayısı bölü y'nin katsayısının eksilisi. Bu da artı 1 yapar. Şimdi bu doğrunun eğimi 1 ise bizim aradığımız doğrunun eğiminin MD diyelim arkadaşlar. D diye bir doğru aramış olalım. O zaman bu doğrunun eğiminin eksi 1 olması lazım ki eksi 1 ile 1'in çarpımı eksi 1 olsun.
Aradığımız doğru eksi 1 eğimine sahip olacak. Diğer taraftan 3'e 5 noktasından geçecek. Şimdi bu doğrunun denklemini y eşittir mx artı n formatında yazacak olursak eğimi eksi 1 olduğu için m yerine eksi 1 gelecek. Eksi x artı n olacak. Diğer taraftan bu doğrumuz 3,5'ten geçeceği için x'in yerine 3, y'nin yerine 5 yazabiliriz. 5 eşittir eksi 3 artı n'den buradan n değerini 8 olarak buluruz. Şimdi doğru denklemini elde etmiş olduk artık. Y eşittir eksi x artı 8 oldu. Sorunun bizden istediği x eksenini kestiği noktanın apsisi. Arkadaşlar x'i kestiği yeri bulmak için y gördüğümüz yere 0 yazmalıyız. 0 eşittir eksi x artı 8'den buradan x eşittir 8 olur. Doğru cevap E şıkkı olacak. 8. soruda dik koordinat düzleminde A ve B noktalarının birleştirilmesiyle elde edilen AB doğru parçasının orta dikme doğrusunun denklemi sorulmuş. Arkadaşlar AB doğrumuz şöyle bir doğru olsun. Bunu yine tamamen temsili bir şekilde çiziyoruz. Yoksa koordinatlarının direkt olarak böyle olması gerekmiyor. Sadece canlandırma kolay olsun diye. A eksi 2'ye 4, B noktası 4'e eksi 2. Şimdi bizim aradığımız şey bu doğruya dik olan, aynı zamanda bu doğrunun tam ortasından geçen doğrunun denklemini bulmak. Arkadaşlar dik olacağı için şuraya 90 derece koyalım. Tam orta noktasından geçmesi gerektiğini de söylemiş. Şimdi bu nokta bakın orta nokta. AB doğru parçasının orta noktası. Orta noktayı hesaplarken apsisler toplamını 2'ye bölerdik. Eksi 2 ile 4'ü toplayıp 2'ye böldüğümüzde 1 olur apsis değeri. Yine ordinatları bulmak için de ordinat değerlerini 4'ü ve eksi 2'yi toplayıp 2'ye böleriz. Bu da bize orta noktanın ordinatını verir. 1,1 noktası AB doğru parçasının orta noktası olacak. Diğer taraftan aradığımız doğru da 1,1'den geçiyor. Eğimden de yararlanabiliriz. AB doğru parçasının eğimi MAB eşittir. Y'ler farkı 4 eksi eksi 2 bölü x'ler farkı eksi 2 eksi 4. Bu da 6 bölü eksi 6'dan eksi 1 olur. Şimdi bu AB doğrusunun eğimi eksi 1 ise birbirine dik doğruların eğimler çarpımının eksi 1 olabilmesi için aradığımız doğrunun eğiminin de 1 olması lazım. 1 ile eksi 1'in çarpımı eksi 1 yaptığından 1 oldu. Şimdi bizim D doğrumuz y eşittir mx artı n kalıbındaysa eğiminin 1 olduğunu bildiğimizden m gördüğümüz yere 1 yazalım. Artı n. N'i bulmak için de şu 1,1 noktasından geçtiğinden bu noktanın koordinatlarını yerine yazalım. Hem y yerine hem de x yerine 1 değerini yazdığımda buradan n eşittir 0 olduğunu görüyorum. Onu da getirip doğru denklemimde yerine koyarsam aradığım doğrunun denklemi y eşittir x olacaktır. Bize de zaten bu denklem sorulduğu için doğru cevap A şıkkı.
9. soruda dik koordinat düzleminde 4,3 noktasının 4x artı 3y eşittir 0 doğrusuna uzaklığı sorulmuş. Arkadaşlar noktanın doğruya uzaklığını bulurken öncelikle doğru denkleminin eşitliğinin bir tarafını 0 yapmamız lazım ki burada o şekilde verilmiş. 4x artı 3y eşittir 0. K noktasının 4,3'ün bu doğruya uzaklığını bulmak istiyoruz. Bunun için arkadaşlar 4,3 noktasının koordinatlarını doğru denkleminde yerine koymamız lazım. 4 çarpı x gördüğümüz yere 4 artı 3 çarpı y gördüğümüz yere 3. Bunun mutlak değeri bölü doğru denklemindeki x'in katsayısı 4, bunun karesiyle y'nin katsayısı olan 3'ün karesinin toplamının kareköküne bölüyoruz. 16, 9 daha 25 ki mutlak değeri yine 25. 4'ün karesi 3'ün karesi toplayıp karekökünü aldığımızda 5 olur. 25 bölü 5'ten de uzaklığımızın 5 olduğunu görürüz. 10. soruda dik koordinat düzleminde A ve B noktalarının 5x artı 12y eksi 7 eşittir 0 doğrusuna uzaklıkları eşittir. K'nın alabileceği tam sayı değerlerinin kaç olduğu sorulmuş. Arkadaşlar A noktasının bu doğruya uzaklığını bulurken doğru denkleminde x gördüğümüz yere apsis değerini 2'yi, y gördüğümüz yere de ordinat değeri olan 4'ü yazıyoruz. Yanında eksi 7 var. Mutlak değeri bölü x'in ve y'nin katsayılarının kareler toplamının kare köküne böleriz. 5 kare artı 12 karenin kare kökü eşit olmalı. K virgül eksi 1 noktası için de yine yerine yazalım. X gördüğümüz yere K, Y gördüğümüz yere de eksi 1 yazalım. Yanında eksi 7 mutlak değer bölü. Yine doğru denklemindeki x'in ve y'nin katsayılarının kareler toplamının kare köküne bölüyoruz. Eşitliğin iki tarafının paydaları aynı. Dolayısıyla bunlara bakmaya gerek yok. Paylara bakalım. 10, buradan bir 48'imiz var. 10 artı 48 eksi 7 bunun mutlak değeri eşittir. Diğer tarafa bakalım. Orada da mutlak değer içinde 5k eksi 12 eksi 7 var. Şimdi düzenleyelim. 10, 48 daha 58. Bundan 7 çıkarırsam 51. Mutlak değeri yine 51 olacağı için burada mutlak değer kullanmaya gerek yok. Diğer tarafta arkadaşlar mutlak değer içinde 5k eksi 19 var. Şimdi 5k eksi 19'un mutlak değeri 51 ise bunun içi ya 51 olmalı ya da eksi 51 olmalı. 5k eksi 19 eşittir 51 veya 5k eksi 19 eşittir eksi 51. Şimdi 19'u diğer tarafı atalım. 5k eşittir 70 olur. Buradan 5'e böldüğümüzde 70 bölü 5'ten 14 olur k değeri. Diğer ihtimale bakalım. 5k eşittir eksi 51 artı olarak attığımızda bir tam sayı olarak gelmeyecek. Bakın yine de işlemini yapalım. Eksi 51 artı 19 olur. Bu da eksi 32 olacak. 5'e böldüğümüzde eksi 32 bölü 5 olur. Tam sayı değeri olmadığı için bunu almamızı istemiyor. Çünkü K'nın tam sayı değerini istemiş. O zaman K'nın tek ihtimali 14 olacak. Doğru cevabımız bu nedenle B şıkkı olmalı.
11. soruda verilen doğrular arasındaki uzaklık bir birim olduğuna göre C'nin alabileceği değerler toplamı sorulmuş. Arkadaşlar iki paralel doğru arasındaki uzaklığı bulurken öncelikle bunların x'lerinin ve y'lerinin kendi aralarında aynı olması gerektiğine dikkat edelim. Burada aynı olarak verilmiş. X'lerin katsayıları 8, y'lerin katsayıları 15. Bunları bulduktan sonra bu eşitlik eğer eşit değilse bunları eşit hale getirdikten sonra sabit terimler farkının mutlak değeri x ve y'nin katsayılarının kareler toplamının kareköküne bölünür. Bu işlemin sonucu bu iki doğru arasındaki uzaklığı verir sevgili arkadaşlar. Eşittir 1. Paydada 8 kare artı 15 kare var. Bunları kısaca dik kenarları 8 ve 15 olan bir dik üçgenin hipotenüs uzunluğundan bulabiliyorduk. 8, 15, 17 üçgeninden paydası 17'dir. Dilerseniz uzun uzun 8'in karesi 15'in karesi toplayıp karekökünü alarak da bu işlemi yapabilirsiniz. Pay kısmı c eksi 17'nin mutlak değeri ve bu 1'e eşitmiş. İçler dışlar çarpımı yaptığımda c eksi 17'nin mutlak değeri eşittir 17. Buradan arkadaşlar cevabın 17 olması mutlak değerin içinin 17 ya da eksi 17 olmasıyla mümkün. Buradan eksi 17 olursa c değeri 0 olmalı. Artı 17 olduğunda ise c değeri 34 olmalı. Bu iki değerin toplamı istenmiş. Doğru cevabımız 34 olacak. 12. soruda ABCD dörtgeninin alanının kaç birim kare olduğu sorulmuş. Arkadaşlar dikkat ederseniz verilen doğrularda x'lerin katsayıları ve y'lerin katsayıları kendi aralarında eşit. Bu iki doğrunun birbirine paralel olduğu anlamına gelir. Paralel doğrular arasında olduğu için ABCD dörtgeninin bir yamuk olduğunu söyleyebiliriz. Ve yamuğun alanını bulurken alt tabanla üst taban toplanıp ikiye bölünür ve yükseklik ile çarpılır. Alt taban ve üst taban uzunlukları belli olduğuna göre bizim buradaki yüksekliği bulmamız lazım. Bu da paralel doğrular arasındaki yükseklik formülüyle hesaplanabilir. Sabit terimler 42 ve eksi 18 olduğu için bunlar arasındaki farka bakalım. 42 eksi eksi 18 mutlak değer bölü katsayılarda x ve y'nin katsayılarında 6 ve 8 olduğu için 6'nın karesi artı 8'in karesi bu toplamın karekökü payda kısmını oluşturacak. Paya bakalım 60, paydası 6, 8, 10 üçgeninden 10. Dediğim gibi bunun 6'nın karesi 36, 8'in karesi 64, toplarsanız 100, karekökü 10 ya da 6, 8, 10 üçgeninden yararlanarak da paydayı 10 bulursunuz. 6 bölü 60 bölü 10'dan 6 yapar bu yüksekliğimiz. Şimdi yamuğun alt tabanı 5, üst tabanı 3 topladık. Bunları 2'ye böler ve yükseklikle çarparsak alanını buluruz. 8 bölü 2 4 çarpı 6'dan istediğimiz alan 24 birim kare olacak. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki testin çözümlerinde görüşmek üzere.